Merhaba sevgili öğrenciler. Hepiniz Bartın Üniversitesi Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu Çevrim İçi Tanıtım Günlerimize hoş geldiniz. Ben öğretim görevlisi Doktor Yasemin Şahin Yıldız. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu'nda görev yapıyorum ve bugün sizlere yüksekokulumuz ve bölümlerimiz hakkında bilgi vereceğim. Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulu olarak ulusal ve uluslararası mesleki ölçütlere uygun olarak hazırlanmış eğitim programları aracılığıyla bilimsel, teknolojik, çağdaş değerler doğrultusunda üstün bilgi ve beceriyle donatılmış, takım çalışmasına ve paylaşım kültürüne yatkın, halk sağlığına ve sorumluluklarına duyarlı, inisiyatif sahibi sağlık teknikerlerinin yetiştirilmesini amaçlıyoruz. Mezun olduktan sonra iş bulma kolaylığı sağlayan meslekler edinip hayata atılmak isteyen öğrenciler için okulumuzu tercih etmek uygun bir seçenek olacaktır. Öğretim elemanı kadromuz program sayımıza ve öğrenci sayımızdaki artışa paralel olarak artmaktadır. Yüksekokulumuz alanlarında uzmanlaşmış, deneyimli, sürekli kendini geliştiren, dinamik, güçlü, başarılı ve donanımlı akademik bir kadroya sahiptir. Yüksekokulumuz bünyesinde 10 program mevcut ve bunlar çocuk gelişimi, engelli bakım ve rehabilitasyonu, evde hasta bakımı, fizyoterapi, ilk ve acil yardım, optisyenlik, saç bakımı ve güzellik hizmetleri, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, tıbbi tanıtım pazarlama, yaşlı bakımı programlarıdır. Tüm programlarımızın eğitim müfredatları ile ilgili detaylı bilgiye Google üzerinden Eğitim Kataloğu Bartın yazarak ulaşabilirsiniz. Yüksekokulumuzun web sayfasını ve sosyal medya hesaplarımızı takip etmenizi öneririm. Sosyal medya hesaplarımızda Bartın SHMYO adresiyle Instagram, Facebook ve Twitter adreslerimize ulaşım sağlayabilirsiniz. Ayrıca üniversitemiz web sayfasını, YouTube sayfasına, kanalına abone olarak güncel içeriklerden hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz.
Öğrencilerimiz nitelikli meslek elemanı olarak sahip olabilecekleri bilgi ve beceriye yönelik hazırlanmış eğitim müfredatları doğrultusunda teorik derslerde edindikleri bilgileri uygulama laboratuvarlarında beceriye dönüştürme imkanına sahiptir. Laboratuvarlarımız teknolojik gelişmeler takip edilerek yenilenmektedir. Sağlık bakım, optisyenlik, çocuk gelişimi, ilk ve acil yardım, fizyoterapi ile saç bakım ve güzellik uygulama laboratuvarlarımız mevcuttur. Bu sayede öğrencilerimiz teorik bilgilerini bu laboratuvar alanlarında uygun cihaz ve maketler ile uygulama yaparak bilgilerini pekiştirme imkanına sahiptir. Öğrencilerimiz uygulamalı eğitimlerini beceri laboratuvarlarında güncel simülatör ve maketler üzerinde gerçekleştirdikten sonra klinik eğitimlerini İl Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı kuruluşlarda, İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bağlı okullarda gerçekleştirmektedir. Fizyoterapi, engelli bakım ve rehabilitasyon, saç bakım ve güzellik hizmetleri dışındaki tüm programlarımızda ikili eğitim, yani normal öğretim ya da ikinci öğretimde eğitim alma imkanı vardır. Yüksek okulumuzu tercih eden öğrencilerimiz çift anadal programıyla ikinci diploma alma imkanına sahip olurlar. Ayrıca Erasmus, Mevlana ve Farabi gibi programlardan faydalanma imkanı bulabilirler. Erasmus ve Mevlana programları aracılığıyla bir dönemlerini yurt dışında geçirmeyi planlayan öğrencilerimiz isteğe bağlı İngilizce hazırlık eğitimi ile yabancı dil eğitimi alabilirler. Mezuniyet sonrası dikey geçiş sınavı ile birçok lisans programına geçiş yapabilirler. Bu yönde kılavuzları incelemenizi tavsiye ediyoruz. Okulumuz mezunlarının kamu ve özel kuruluşlarda istihdamında öncelikli olarak tercih edilmesi yüksekokulumuzun gurur kaynağıdır. Mezunlarımız gibi sizlerin de yüksekokulumuzun başarısına katkı sağlayacağınız düşüncesindeyiz. Öğrenciniz olduğunuz andan itibaren Sağlık Hizmetleri Meslek Yüksekokulumuzun çatısı altında gerek eğitim öğretim hayatınız boyunca gerek mezuniyet sonrası yaşamınızda yüksekokulumuzun sevgi, hoşgörü ve ilgisi üzerinizde olacaktır. Başarıyı hedefleyen tüm öğrencileri üniversitemize bekliyoruz ve tercihler döneminde başarılar diliyoruz.